Bizi öldürecek. <laughs> Herkese merhabalar. Bugün yanımda Süleyman ve hormonlu bir Fiesta S T'miz var. Bu arabayı sizlerle inceleyeceğiz, gazlayacağız. Çok güzel bir video olacak gibi geliyor. Hadi o zaman videoya geçelim. Tabii her zamanki gibi önce bir dış görünüşünü bir inceleyelim. Şöyle dıştan bakalım. Burada altında L E D çizgili farlarımız var. Bu S T'ye özel bir şey. Tabii tamponumuz, ızgaramız daha agresif. Bu ızgaramız desenleri biraz R S, Audi R S'lerdeki gibi arı kovan deseninde. S T logomuz var. Onun haricinde baktığımızda tabii bizim farlarımız stok değil. Farlarımızda ince bir katman film var. Yani çok tatlı bir hava katsın diye aynı şekilde sis lambalarında. Hemen buraya geçtiğimizde Race'in Gram Lights diye bir serisi jantımız var. Bana göre on numara bir jant. Bu duruşu falan zaten arkada space'i varmış gibi duruyor. Kırmızı fren kaliperlerimiz var. Bunu da sonradan yapılma bir şey. Hemen geçtiğimizde burada filmlerimiz devam etmekte. S T'ye özel daha agresif bir yan marşpiyelimiz var. Arkada asıl olay burada. Şimdi zaten S T'ye özel daha agresif bir spoilerımız var. Tabi bunun üstüne sonradan Maxton Design'ın ince bir lipi eklenmiş. Şimdi buraya geçtiğimizde S T özel bir difüzörümüz var. Abi jantlar çok iyi be. Bak hiç spacer falan olmadan bu şekilde kumho lastiklerimiz var. Jantlarımız on yedilik bu arada. Arkaya geçtiğimizde de S T'ye özel bir difüzörümüz var. Çift çıkış egzozla beraber. Bu egzozun ucu normalde stok diye biliyorum. Stok değil mi?
Stok.
Aynen, egzozumuz stok.
Aslında bu diffuser burası mavi olması lazım. Arabayı bu, kendi boyası gibi.
Ha, siyah boyanmış, yani e, soyulabilen boyalar dip yapılmış. Ve alttaki bu difüzörlerde e, tek parça bir şey değil. Bunlar teker teker hepsi üç boyutlu yazıcıda çıkartılmış. Sonra buraya güzelce yapıştırılmış. Arabaya bayağı güzel bir görünüm katmış. Ben bunu ilk baktığımda komple difüzörün bir parçası sanmıştım. Bayağı iyi. Yani arabanın şöyle arkasından baktığımız zaman Bu spoiler, bu difüzörler, egzozlarla beraber bence müthiş duruyor araba. Dışı bitirdik. Hızdan bir içe geçelim şimdi. Girdiğimizde bizi ilk bir S T yazısı karşılıyor burada. Bu yazı arabanın her yerinde. Mesela burada da var. Direksiyonda yazıyor. Kadranımızda yok. Fakat arabanın en güzel noktalarından biri bu Recaro koltuklar. Bunlar da yine S T özel. Zaten burada S T yazıyor. Yanlardan, yanlardan bayağı saran güzel bir koltuk. Onun haricinde burada yine S T özel Ford Power yazan start stop düğmesi. Küçük ekran bir navigasyonumuz var ki bu yıllara göre bence normal. Araba iki bin on üç olması lazım. Altı vites manuel bir şanzımanımız var. Dijital airco panelimiz var. Hemen altında koltuk ısıtmalarımız var. E, yarış koltuğu, spor koltuğu olmasına rağmen ko-, ısıtmalı koltuk olması bence müthiş bir avantaj. Bu şekilde gördüğünüz gibi deri direksiyonumuz. Tabii yine göstereyim S T yazısı. Tavanı siyah tavan. İç bu şekildeydi. Hadi o zaman kaputu açalım. Şimdi burada baktığımızda kelle gibi bir şey duruyor burada, kafa gibi. Aracımızda Stage iki yazılım var. Onun için o yüzden bu filtre kiti mecbur. Bunun aynı şekilde böyle hortum var. Bunun, e, alüminyum olan değil mi galiba?
Tam bilmiyorum, crossover pipe gelecek. Siparişleri verildi.
Orada bir crossover pipe'ımız gelecek. Down pipe'ımız mevcut. Daha büyük bir intercooler var. Buradan baktığımızda da gözüküyor mu bilmiyorum ama
Olmazsa olmaz zip tie'imiz de vardır.
burada baktığımız zaman intercooler. Şu an arabanın max gücü zaten alınabilecek en, yani stok turbo ile alınabilecek gücü iki yüz elli beş beygir. Bu arabada iki yüz elli beş beygirde. Aşağı yukarı dört yüz dört yüz elli Newton metrede torka sahip. Yani canavar. Daha hızlı olmasına gerek yok zaten. Bence yeterli. O zaman yavaştan sürüşe geçelim mi?
Geçelim.
Hadi kapat geçelim.
Tamam.
Evet, şimdi de iç çekime geçtik. İnşallah sesimiz iyi geliyordur egzozdan. Egzoz bayağı gürültülü. Bu daha çok testten ziyade biraz daha yarma yıkma videosu gibi olabilir. Şimdiden olacaklar için sorumlu değiliz. Yavaş yavaş yavaş. Of.
Bismillah.
Az önce demeyi unutmuşum. Arabada keyless da var. Yani anahtarsız giriş var mı?
Giriş yok, sadece çalıştırma var.
Anahtarsız çalıştırma var. Bence hani Fiesta için müthiş bir opsiyon. Buradan gördüğünüz gibi sport moddayız. Yani yarım kapalı.
Bekle açayım.
Bunlarda üç mod var. Ee, traction control olarak üç mod var. Şu an açık mesela. Biz sporda süreceğiz. Kapatınca belki sapılabilir. Kafadan kaymayalım.
Şimdi bak basınca sport moduna geçiyor.
Aynen, burada da gözükmüyor. Gözükmüyor. Spordayız hemen.
Egzozu konuşuyor. Daha da hiç hız yapmadık yani, şöyle görebilirsiniz.
Pops and Bangs sadece dört bin devirin üstüne geliyor. Yani öyle ayarlamışlar.
dört bin altından hiç patlamıyor mu?
dört bin altından çok e, az patlıyor yani ama böyle Pops and Bangs, böyle bayağı gürültülü olan, olan Pops and Bangs e, dört bin dört bin aynen.
Zaten az önceki çek çektiğimiz görüntüde de sağlam yarıyordu yani. Bir cızırtı var orada galiba, egzozun
Bakın. Egzoz bazen böyle sallanıyor.
ha, ayaklarında bir, askılarında bir sıkıntı var galiba.
Normalde hepsini kontrol ettik şimdi ama araba kafasına göre hareket eder, ediyordur.
Olabilir. Çok patladığı için yerinden çıkmış olabilir veya gevşemiş olabilir.
Olabilir yani.
Ya böyle arabalarda bence normal bir şey. Konfor arayan insan zaten düz boru çekmez bu arabaya. Yani egzoz komple dümdüz, hiçbir şey yok.
Bir de hava filtremiz var.
Hava filtresi
Blow off valve'ı bayağı güzel duyuluyor.
hava filtresi çok güzel ya, zaten bayağı büyük hani.
Mikrofondan duyulmaz. Egzoz, yani egzozdan duyulmaz.
Egzoz bir şey anlatıyor ama ne anlatıyor bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bak dört bin devirden şimdi gitti.
Aynen, zaten iyileşsiye kadar o zaten yavaş yavaş.
Arkamızdan da <laughs> yardırıp geliyor.
<laughs> Arabanın sahibi de bu arada arka arabada. Onu almadık aramıza. Yalnız şey çok güzel mesela, yap, anında yapıştırması çok güzel. Camı biraz indireyim mesela.
Hafiften indirebilirsin yani.
Umarım rüzgar sesi gelmiyordur.
Bence biraz gelir yine de. Ama ne yapacağım? Egzoz konuşur yani.
Böyle bir arabaya binen insanların zaten de, öyle bir derdi olmaz. Zannetmiyorum yani.
Bak şu an bu virajdan altmıştan çok rahat bir şekilde girilebiliyor.
Şöyle göstereyim.
Bayağı keskin aslında. Ama rahat bir şekilde araba gerekmiyor.
Sür, mesela sürüşten bahset biraz. Sürüş mesela nasıl? Direksiyon hissi.
Direksiyon hissi benim arabada bayağı hafif. Hani buna binince çok ağır geliyor.
Onun direksiyonu bayağı hafif. Bunun arkadaşta da e, Focus var. Son kasa. Yumuşacık yani.
Ama bu direksiyonda mesela çok ağır. Ama mesela bir yere girdiğin zaman şöyle tam kıvamında bence.
Yani spor, hani spor direksiyonu hissi var zaten.
Sporda mesela aynı hissiyatı veriyor. Sportta mesela spor moduna geçiyor ama yine de aynı hissiyat veriyor. Yani öyle bir ben
Ama ağır hani ağır olması, ağır direksiyon olması normal.
hani her zaman ağır ama bence
Şunu da hafiften açalım.
Aynen.
Çok çok ağır bir direksiyon ama mesela virajlara girdiğin zaman çok güzel oluyor yani ağır olması. Çünkü hemen kafandan kaymıyor.
Ben
Hani bana öyle geliyor.
zaten kolay kolay kayabilecek bir araba değil ya bence Fiesta S T.
Üstündeki lastikler çok güzel lastikler. Hani
Üstünde de on yedilik kumholar vardı.
aynen. iki yüz otuz beş.
Ee, hani zaten e, yeni de lastik, çok da eski bitik lastik değil.
Aynen.
on numara ya. Ben koltuklara çok yani çok bayağı rahat. Konuşamadım ama koltuklar on numara. Yani yandan sarması falan. Bunlar ayarsız galiba. Yanlardan açma kapama yok. Fakat hani kıvamında zaten daha fazla olması gerekmiyor. Arabada bak bu arada e, alçaltma yayları var Eibach marka. Ön otuz beş, arka kırk milim. Ona rağmen hiçbir hani tangur tungur gitme hissi yok. Çok yani hafiften bir sertlik var tabii, normal.
Spor arabası sonuçta.
Ama yani çok rahat aslında. Mesela bak şu an bin beş yüz devirde gidiyoruz. Hiç kafa ağrısı, hiç içeride drone falan yok.
Ee, yüz yirmiden biraz az, yüz ve yüz yirmi arasında çok drone var. Hani içinden durulmuyor.
Ha,
yüz yirmiden biraz fazla gittiğin zaman o drone tamamen kesiliyor. Çok da hani günlük aynen.
onun tam işte devrini ayarlamak lazım. Düz bor egzozda onu biraz tecrübeden yani süre süre onu e, görüyoruz zaten.
Zaten düz, düz boru, downpipe'da katalizatör da yok.
Hiçbir şey yok. Arabada şu an motor turbodan direkt arkaya kadar dümdüz boru, hiçbir şey yok.
Ee, iki buçuk inç. Downpipe kendisi üç inç ama egzozun kendisi downpipe'dan
Yani üç buçuk turbodan üç buçuk çıkıp e, downpipe'dan sonra iki buçuk ince dönüyor. Fakat egzoz, arabanın sahibi bir delilik yapıp üçe dö- dönebilir. Demin bahsediyordu.
ee, yakında belli olur.
E, belli olmaz gibi yapabil- yapabilir.
<laughs> Şu an o crossover pipe'ı aldığı zaman da hani diyorsun ya hemen em, tüm turbo basıncı turbo basıncı direkt geliyor diye.
Aynen.
Crossover pipe'la o da onu en, hani ona yardım ediyor. Direkt turbo basınç daha çok geliyor. Çünkü boru daha büyük olduğu için.
Bir de zaten e, galiba alüminyum gelecek o gelecek olan crossover pipe.
Tam bilmiyorum ya.
E, sıcaklığa da hani daha soğuk hava emmeye de bir etkisi olacak yani illaki. Bu da performans olarak geri dönecektir. Ya arkadaş zaten kazandığını arabasına <laughs> harcayan biri. O yüzden ne yapacağı belli olmaz. Jantları satıp başka jant alma düşüncem var diyordu demin. Yapar yani, bekleriz. Şaşırmam.
Başka turbo da belki takabilir.
Turbo aynen.
Stage üç.
Araba şu an Stage iki mesela. Ee, yeni yaptı. Bir hafta oldu. Bir hafta oldu tam.
Tam tamına bir hafta oldu.
Tam bir hafta oldu aynen. Yani Stage iki yapalı bir hafta oldu ve e, güce alıştım, sıkıldım demeye başladı. Stage üç düşünüyor şu an. Intercooler da müsait. Intercooler da büyüdü.
Ee, egzoz sisteminde zaten bir sıkıntı yok. Ha, bir de enjektörler değişir büyük ihtimal.
Ee, enjektör değişmiyor. Sadece turbo kendisi değişiyor. Enjektörler hmm, stok um, hybrid, hybrid turbo olacak o zaman.
Hibrit mi yoksa turbo yoksa tamamen mi değiş büyük hibrit, hibrit.
Stage üç girince de onu da beğenmez.
Zaten az önceki az önce e, arabayı satıp almak istediği arabayı söyledi bize.
<laughs>
Focus R S düşünüyor bundan sonra. Mark iki yani bu iki buçuk beş silindir olanlardan. Normal biri değil.
Normalde birinci viteste de boş durması lazım.
Başımız belaya girecek.
Yapacaksın mı?
Aa, neyse.
Bas.
Ne yapıyor ya?
Yol tutuşu burada bir hafiften deneyelim. Evet, mikrofon düştü. Aa, bak biri yarıyor orada. <laughs> Fiat Tipo. <laughs>
O nasıl viraja giriş?
Aha abi, abi bu ne yapıyor?
Çok sağlam yardı.
Deneyim mi?
Lan.
Yok abi hiç kaymıyor.
Araba. Ya oğlum. <laughs> Yavaş.
Bence güzel. Yol tutuşu güzel. Kafana kaymadı yani.
Müthiş. Ben iki üç kez bırakır diye tahmin ediyordum o hızda.
Yok yok. Arabanın sahibi demiştir. <laughs> Bunlar ne yapıyor?
Araba şu an arkada diyor ne yapıyor bunlar diyor.
Bir daha yap.
Çekelim.
Ortalama yakıt şu an yedi nokta sekiz bastığımız halde.
Aynen.
Uzun yoldan da geldik.
Çok iyi. Bence çok iyi. Yani yedi nokta sekiz hiçbir şey.
Benim araba da yedi, yedi buçuk yakıyor.
Ama şimdi iki yüz elli beygir işte ee, Stage iki yazılımı bir araba için çok iyi bence yedi buçuk. O zaman şurada son bir ufaktan bir dokunup egzozu patlatarak bitirelim yavaştan videoyu.
Tamam.
Şöyle ben alayım. Tamam yeter.
Egzoz anlatıyor yine.
Arka, arkadan yardım geliyor.
Bu videonun da bu kadardı. Ee, umarım zevk almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Siz abone oldukça bu tarz arabalar daha çok gelecek. Şimdilik hoşça kalın.